Selam gençler. Bugün emojilerden kelime bulmaca oynuyoruz. on soru seni bekliyor, her soru on puan. Ama önce bir saniye. Geçen videomuza yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Eğer bir dahaki videoda sizin yorumunuza da yer vermemi istiyorsanız, bu videonun altına tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız hadi bakalım bu emojiler neyi anlatıyor? Bu emojiler bize ne anlatıyor olabilir? Cevap, gözaltına alınmak. Hiç gözaltına alındın mı? Bu hangi kelime olabilir? Cevap, pilot. Peki sana bir soru. Pilot olmak mı, asker olmak mı? Yorumlara yaz bakalım. Bir tahmin alalım. Cevap, çikolatalı süt. Sen en son ne zaman içtin? Bu combo ne anlatıyor? Cevap, dalga kıran. Hiç dalga kıran gördün mü? Bu emojiler bize ne anlatıyor olabilir? Cevap, çakmak taşı. Peki sana bir soru. Geçmişe gitmek mi, geleceğe gitmek mi? Yorumlarda geçmiş mi kazanacak, gelecek mi? Sence bu emojilerin ortak noktası ne? Cevap, el arabası. Hiç sürmeyi denedin mi? Bu emojiler bize hangi kelimeyi fısıldıyor? Cevap, yılan balığı. Peki sana bir soru. Yılan balığıyla karşılaşmak mı, videoyu beğenmek mi? Emojiler birleşince ortaya ne çıkıyor olabilir? Cevap, buz pateni. Hiç buz pateni yaptın mı? Bir tahmin alalım. Cevap, yıldız kayması. Sen en son ne zaman bir yıldız kayarken dilek tuttun? Bu hangi kelime olabilir? Cevap, soğuk baklava. Peki sana bir soru. Soğuk baklava mı, güllaç mı? Tatlılar kapışıyor. Yorumlarda sen karar ver. Bu videoyu beğendiysen bir like'ı çok görme. Ve sen de yorumlara yaz, bir sonraki videoda adını okuyalım. Yeni kelimeler, yeni emojiler ve bol eğlence için abone olmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.